Herkese merhabalar. Bu videoda konumuz işlemci, işlemcinin oyunlara etkisi ve işlemcinin ekran kartına yaptığı darboğaz. Yani hani sıkça sorulan sorulardan bir tanesi, darboğaz yapar mı? İşlemci ekran kartını besler mi? Onu irdeleyeceğiz. Öncelikle bu işlemci darboğazını bu basit grafik yardımıyla da anlatayım. İşlemcinin esasında işlemci ve belleklerin ortak çalışmasının ekran kartına yetişememesi, yani işlemcinin ekran kartına işlenecek verileri vermekte gecikmesi ya da onun hızına yetişememesi. Bunun da testleri mesela işte ekran kartı, işlemci kullanımını gösteren programlarda sonuç olarak %100 kullanım ya da %99 kullanım göstermesi gerekirken %75'lerde, ben burada örnek olarak gösterdim. Atıyorum işlemci %60'larda, ekran kartı ise %75'lerde, daha düşük de olabilir, %80'lerde. Sonuçta %100 kullanamaması sağlıklı çalışmıyor demektir. Darboğaz göstergesi de olabilir. Yani buradaki biraz daha basitleştirecek olursak, ekran kartı saniyede işte görevini yaptı, görüntüyü oluşturdu. Görüntüyü oluşturduktan sonra monitöre yansıttı, verdi görüntüyü. Tekrardan işlemesi gereken verileri beklerken bu ikilinin ya da işlemcinin verileri vermekte gecikmesi, aksaması. Bu nedenle de ekran kartının yavaş çalışması, tam hızının engellenmesi durumu. İşlemci darboğazı. Yani hani oyunlardaki görevi çok önemsenir, her şeyi yapıyor zannedilir ama ekran kartının görevi görüntüyü oluşturmak, görsel. Ekran kartı yükseldikçe, modeller yükseldikçe, teknoloji yenilendikçe, işte atıyorum çözünürlük, işlenilen poligon sayısı, Yani çıkılabilecek FPS'ler bunun gibi gitgide yükseliyor. FPS yükseldikçe hız gereksinim de artıyor. Bunu çeşitli nedenlerden dolayı işte bilmemek, yanlış tercih ya da işlemci eski kalması, ekran kartının yeni olması gibi durumlar ki benim de yaşadığım bir durum yani hani kimisi üşenir işte almaya üşenir bilmem ne. Bu sebepten dolayı ekran kartının normal koşullarda yani ekstradan yan bir hatanın kusurun olmadığı durumlarda da tam performansta çalışmaması demek. Şimdi ben burada birkaç neden, aklıma gelen birkaç nedeni yazdım. Bunların olmadığı durumlarda bile tam performansını verememesi. Mesela sıcaklıklar yüksek olur. İşlemcinin sıcaklığı aşırı yükselir. İşlemci kendini korumaya alır. Performansını azaltır. Bu şekilde soğuk, yani hani olması gereken sıcaklıkta durmaya çalışır. Performans kaybı olur. Gene bu darboğaz zannedilebilir. Ekran kartının kendi VRAM'inde, belleklerinde ya da ekran kartının işlemcisinde ısınma gerçekleşir ya da soğutması iyi değildir. Kendini korumaya alır, performansını kısar. Bu darboğaz, konumuz olan darboğaz değil. Yazılımda 2, yazılımda hatalar olabilir. Yani ekran kartı üreticileri kendi sürücülerini çıkartıyor. Bazıları oyun oyun çıkartıyor. Bunlar çıkmamış olabilir. Bunlar iyi yazılmamış olabilir. Yani optimizasyonu iyi olmayabilir. Bunlar darboğaz zannedilebilir. Ekran kartı tam performanslı kullanılamaz. Oyunların kendi yazılımı kötü olabilir. Yani oyunun optimizasyonu iyi olmayabilir. Bu da değildir işlemci darboğazı. Kullanıcı hataları olabilir. 3. Yani BIOS'ta yanlış ayarlar yapılır.
İşletim sisteminde kurcalanır, yanlış kurcalanır. Oyunda çeşitli yanlış ayarlar çekilebilir. FPS limiti 30 yanlışlıkla basılabilir, VSync açılabilir. Sürüsüne bereket ya da yanlış bir rehber izlenmiştir. Onun yüzünden oyunda performans düşüklükleri ya da ekran kartının kullanılmaması gibi durumlar oluşabilir. 4. Donanım arızaları, yani hani ekran kartında, RAM'de, yani bir yerlerde yanlış bir arıza, aksaklık vardır. Bu da performansı etkiler. Yani hani teknoloji şans işi, alındığında da alındıktan sonra da olabilir. 5. Şimdi bazı oyunlar çok eski, eski teknolojiye göre yapıldı. Bazı oyunlarda performans odaklı, herkes kullanılabilsin diye, herkes oynayabilsin diye yazılıyor. Ona göre optimize ediliyor. Şu anda artık uçuk kaçık işte 1000 FPS'ler falan görünürken, hatta çözünürlük daha da düşürülse belki daha da yükseğe çıkabilecek. Şu anda en yüksek ekran kartlarını bu tarz oyunlarda en son çıkan işlemciler besleyemiyor. Yani orada bile şurada gördüğümüz işte ekran kartının %75 kullanımlarını en yüksek işlemci ve en yüksek ekran kartında görebiliyoruz o oyunlarda. Yani bunlar bu şu görüntüye sebep olabilir ama bu işlemci darboğazı değildir. İşlemci darboğazını bir iki örnekle, yani mantığını açıklayarak, yani özellikle mantığını açıklamak istiyorum. Ondan sonra hani alırken ya da test ederken var mı yok mu, doğru sistemi nasıl alabilirim diye düşünürken bu mantığını anladıktan sonra işler çok kolaylaşacaktır. Mesela bir örnekten gideyim. Yalnız bu örnek yani tamamen mantığı anlaşılsın diye, yani hani bu FPS'ler, bu değerler gerçek değil. Bunlar, bu modeller, buradaki ekran kartı modelleri ve bu FPS değerleri tamamen farazi yani. Hani atıyorum Bu olduk yani hani sadece nasıl ne noktada alınması gerektiğini, nasıl bileşenlerin toplanması gerektiğini açıklamak için örnek olarak oluşturulmuş. Mesela biz ekran kartımız var ya da almayı belirledik. Şimdi bunları istiyoruz diye. Bunları aldık. Bunların işte belirttiğim gibi hiçbir hata yok. Daha önceden belirttiğim gibi. Bunların işte atıyorum 1080p çözünürlüğünde yüksek ayarlarda optimize oyunlarda bunların kapasitesi maksimum diyelim 65 FPS veriyor. Yani bunların kapasitesi bu. Ama diyelim ki bunlar da farazi olarak, örnek olarak gittik ya bunlar çok ucuz diye bunlara gözümüzü kestirdik ya da bizde eskiden bunlar var. Şimdi bunları normalde düzgün alırsak biz 65 FPS alacaktık. Ama gittik işte yanlışlardan dolayı bunları ya da daha düşüklerini aldık. Bunları da sadece hani darboğaz yapan işlemciler diye düşünelim. Bu 65 FPS alacağımıza gidiyoruz burada atıyorum 40 FPS. Ve bu 40 FPS'yi de demin en başta anlattığım gibi biraz böyle sorunlu bir şekilde alırız. Yani işlemciyi yanlış seçersek, işlemciyi önemsiz olduğunu düşünürsek, her şey önemlidir kasanın içerisindeki. Kimilerinin dediği gibi işlemci önemsizdir yolundan, varsayımdan yola çıkarsak, tutup burada sanki daha düşük ekran kartı almışız. O ekran kartı da sanki arızalıymış gibi bir deneyim yaşanır. O yüzden burada mesela atıyorum işlemciler yavaş yavaş hem pahalandı hem de diyelim ki hem de bir üst modellere çıkıldı. Daha iyi modellere çıkıldı. Yavaş yavaş FPS'ler daha da yukarı çıkıyor. Şimdi bunlar da gene farazi örnekler. Tam buraya geldik. Bu iki ekran kartı işlemci modelinde biz bu 65'i bulduk. 65'in neden üst limit olduğunu düşünüyoruz. Şimdi zaten testler de yapılıyor.
Piyasadaki en iyi modeller, yani darboğaz bitti demek, işte piyasadaki ben en pahalı, en hızlı modelleri alsam bunu alıyorum. Ama ben zaten bu ortada gezen bu modelleri alınca şunda da ya çok benzer 1-2 FPS ya 3-5 FPS ya da aynısını alıyorum. Aynısı alındığı anda darboğaz bitmiş demektir. Bundan sonrası, yani bundan üstü başka bir beklenti yoksa, atıyorum ben ekran kartımı sonra yükselteceğim denmiyorsa ya da benim işlemciyle de işim çok fazla, benim esas kasamı alma nedenim atıyorum iş bilgisayarıdır ya da işlemciye yüklenen işler yapacağım. Yani bana hani atıyorum bunların görüntü vermesi yeter deniliyorsa o olabilir ama oyunda darboğaz yapmayacak şekilde, yani optimize olmuş yeni çıkan güncel bir oyunlarda ben doğru düzgün son limitleri yaşamak istiyorum deniliyorsa burada bitiyor. Bundan sonrası fiyat performanstan uzaklaşmak boşuna para vermeye geliyor. Bunun altında yanlış seçim yapılırsa hani belki çok yakın değerler verenler çok rahatsız etmeyebilir. Çok büyük performans kaybı olmayabilir. Hani aradaki fiyat farkı diyelim. Ama işin tadını kaçıracak şekilde düşük seçilirse bu sefer işte daha önce de dediğim gibi sanki düşük bir ekran kartı alınmış, o ekran kartı da çok da sağlıklı çalışmıyormuş gibi bir deneyim yaşatır. Yani şimdi mesela bir örneğe daha geçelim. Bunlar da farazi. Diyelim ki biz bu iki tane ekran kartını gözümüze kestirdik. Şu ya şunu ya şunu alacağız. Bunların da sorunsuz bir ortamda, sorunsuz oyunlarda diyelim ki yüksek 1080p'de yüksekte ya da örnek nasıl olsa örnek veriyoruz yani 2K'da diyelim. Bunların verebileceği en tepe model işlemcileri alsak bile verebileceği bunların kapasitesi 90 FPS diyelim.
Burada sadece besleyemeyen modelleri alırsak gene diğer örnekte yaşadığımız gibi sanki bunları değil de belki de daha düşük modellerin alınan FPS'sini onları da sağlıksız şekilde alınır. Burada da mesela örnekte demişim, bu modelleri alırsak yavaş yavaş atıyorum %100 çalıştıramadığı için 90 yerine atıyorum 45 verir. Yüzleri çıkar, 55 verir, 60 verir, 75 verir, 80 verir. Ama bir bakılmış ki bir modele gelindikten sonra bu en tepe modellerle şu modeller aynı FPS'yi veriyor. Ve o ekran kartı kullanımı da %99 oluyor. Ya da hani olabilir 3 FPS, 5 FPS, belki fark olur, belki olmaz. İşte burada artık işlemci darboğazı bitmiş demektir. Yani biraz böyle enteresan bir konu. Yani çok bileşeni olduğu için sekebiliyor ama çok yakın, şunlarla çok yakın değerler verdiği için artık bitmiş sayılabilir. Peki yani hani biz zaten bizde yok, biz alacağız. Peki bunları nereden, bu verileri nereden atıyorum öğrenebiliriz? Bir, gözümüze sistem kestirdik. Bir, internette atıyorum şu ekran kartıyla şu işlemcilerden bir tanesini, şu ekran kartlarıyla şu işlemcilerden bir tanesini birlikte yazarız. İşte FPS testi yaparız, performans test yazarız. Bir zaten yazılı test sonuçlarını gösterenler çıkıyor. Bir de video çekenler var. Yani artık bu konuda hizmet veren artık kanallar var. İnternet siteleri ve yayın siteleri var. Yani bunlarda gördüğünüz değerler eğer hem %99'lar görülüyorsa hem de şöyle testler de yapılıyor. Hem bununla bu işlemcilerle test yapılıyor, test ediliyor bunlar. Hem de bunlarla aynı FPS değerleri veriliyorsa ya da böyle grafikler çıkıyor. Bakın bunlarla da bunlarla da aynı FPS'yi veriyor deniyorsa evet artık bunların arasındaki fiyat farkıyla hem cebinizde kalmış oluyor hem de aynı performans almış oluyorsunuz.
Avantajı bu. Yapılmaması gereken şeylerden bir tanesi işlemcinin performansını göstermek için o dönem çıkmış en yüksek, en pahalı ekran kartlarını kullanırlar. Yani işlemcinin seviyesi nedir diye. Onlara aldanmayın çünkü o tutuyor. Ben burada bu modelleri söylüyorum. O atıyorum işte 4090 mıdır şimdi? Yani bu tarih itibariyle. En hızlı ekran kartını kullanıyor. Bizim onunla işimiz yok. Çünkü onun atıyorum o 4090'ın en iyisi ya da işte diğer markaların ki neyse o atıyorum 120 verecek. Onun limiti 120 ama bizim işimiz 65'te bitiyor. Zaten hızı da istenilen hız da zaten 65 saniye karede onun beklentisi de bitiyor. O yüzden ona aldanmadan özellikle birleştirmek istenilen ya da alınacak hazır sistemse alınacak hazır sistemin ikililerine hatta RAM de koyarsa bu üçlüye dikkat edilerek alınması gerekiyor. Bir diğer çözüm de hız aşırtmaya, yani overclock denilen izin veren bir işlemci anakart varsa ve bu konuda bu da yapılmayı biliniyorsa, hani o da başa bela açabilir bilmeyen için, bir çözüm de o olabilir. Hani %100 ben kullanmak istiyorum denildiğinde. Hani yazılımsal var, işte DLSS var, FSR var, bilmem ne. Ama o bunlar hani olabildiği kadar kullanıcıyı rahatsız etmeden bir yerlerden görüntü kalitesini kırpma işlemi gerçekleştiriyorlar. Bir de belki daha önceki videomda anlatmıştım. FPS limit koyuluyor. Atıyorum 120 verilirken 65'e çekilir. Ama bunlar hepsi işlemci darboğazını engellemiş olmuyor. Yani performanstan kesiliyor. O yüzden bunlara dikkat edilmesi lazım. Yani şu yüzden de biraz çektim. İşlemci, RAM esasında bütün kasalar önemli ama ekran kartı eşittir oyun demek değil. Ekran kartı sadece oyunun görselini oluşturur.
Bilgisayar ve bilgisayarın geri kalan işlemlerini işlemci yapar ve işlemcinin işte yanlış seçilmesi, önemsiz bulunması da dediğim gibi önemli sonuçlar. Çünkü verdiğiniz ekran kartının karşılığını alamıyorsunuz. Yani o yüzden de gayet önemlidir. Hem ekran kartı düşmüş oluyor. Sanki daha düşük ekran kartı, onu da yamuk yumuk, arızalı şekilde, sorunlu şekilde kullanmış oluyorsunuz. O yüzden bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Benim şu anda işlemci seçimi ve ekran kartına işlemcinin yaptığı darboğaz konusunda söyleyeceklerim bu kadar. Takıldığınız ya da sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.